Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık dokusuyla harika bir rulo pasta tarifim olacak. Öncelikle kremamızı hazırlayalım. üç su bardağı sütü tenceremin içerisine alıyorum. dört yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Sonrasında henüz ocağın altını açmadan topaklanma kalmaması için bu şekilde güzelce çırpıyorum. Daha sonra ocağın altını açıyorum ve yine sürekli karıştırarak kremamı pişirmeye başlıyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Kremamız kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika kaynatıp üzerini ister temiz bir poşetle isterseniz böyle streçle kapatalım ki, e, soğuma esnasında üzeri kabuk bağlamaması için. Daha sonra kremamızı soğuması için kenara alıyorum ve kekimizi hazırlayalım. beş adet oda ısısında beklemiş olan yumurta ve bir su bardağı toz şekeri karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Ben beş adet yumurta kullandım. Yumurtalarım küçüktü arkadaşlar. Siz dört adet büyük yumurta da kullanabilirsiniz. Yumurta ve şeker eriyip köpük köpük olana kadar iyice çırpıyoruz. Bakın kıvamı bu şekle gelene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, iyice çırptıktan sonra kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Ben çırpıcımı içerisinden çıkarıyorum. Daha sonra üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve şöyle, e, el çırpıcısıyla karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra kuru malzemelerimin hepsini karıştırdım. Eleyerek karışımın içerisine ilave ediyorum. Yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un ve bir buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozunu hepsini birden karıştırdım ve eleyerek ekledim içerisine. Güzelce karıştırıyorum. Evet, kek harcımız hazır. Şöyle fırın kabının içerisine yağlı kağıdı serdim. Hazırlamış olduğum kek harcını kenarlardan başlayarak düzgün bir şekilde tepsinin içerisine döküyorum. Kenarlardan dökmeye başlarsanız arkadaşlar kekinizin sadece orta kısmı kabarmaz. Eşit bir şekilde kabarır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik alt üst ayarda kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekim fırından çıktı. Henüz sıcakken e, rulo yapıyorum arkadaşlar. Hemen yapıyoruz ki kırılma ve çatlama olmaması için. Bu şekilde bir iki dakika üzerini kapatarak bekleteceğim. Ben o esnada kremamı hazırlayacağım. Evet, kremam soğudu. Şimdi içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. Yarım paket sıvı krema ekliyorum.
Bir poşet krem şanti, bir paket vanilyayı ekledim ve mikser yardımıyla kıvam alana kadar iyice çırpacağım. İçerisinde topaklanma kalmaması için güzelce çırpıyorum. Evet, kremamızın kıvamı gayet güzel. Şöyle kenara alıyorum. Ve rulo yaptığım kekin rulosunu açtım. Hazırlamış olduğum kremayı üzerine döküyorum. Çırptıktan sonra eğer vaktiniz varsa biraz dolapta bekletebilirsiniz kremayı arkadaşlar. Ben vaktim olmadığı için hemen kullandım. Siz vaktiniz varsa bir on beş yirmi dakika dolapta bekletebilirsiniz. Düzgün bir şekilde her yerini spatula yardımıyla düzeltiyorum. Ve sıkı bir şekilde ruloyu sarıyorum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra servis tabağının içerisine alarak dolapta bir iki saat bekletiyorum içerisindeki krema bütünleşene kadar. Daha sonra hazırlamış olduğum ganajı süslemek için üzerine döküyorum. Siz farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Yarım paket kremayı e, kullanmıştım kremanın içerisinde, sıvı kremayı. Kalan yarım e, paket kremayı da ganaj için kullandım. Evet, şimdi tekrar dolaba kaldırıyorum. Pastamız hazır arkadaşlar. Üzerini ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle dilimleyerek tabağın içerisine alarak sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık, harika bir tarif oluyor. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimi arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Ve Instagram hesabımdan yine Sibel'den Tarifler olarak beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki tariflerim ve bir sonraki videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.